Ne yapıyorsun? Kurbağaları mı izliyorsun Dila? Ama onlar çıkmamış ki. Ne çabuk bitti ya. <laughs> Bitti mi hemen? Ne yapıyoruz?
Ne?
Fake oynuyor Dila şu anda. Mış gibi yapıyor. Dila oynuyormuş gibi yapıyorsun ama. Top mu koymamışlar? O nasıl bir oyun? Ne yapacağız? Nasıl oynayacaksın onu? Ne yapacaksın? Aa. Tamam. Gidelim mi?
Hayır.
Niye? Yeter ama.
Anne biz neye gidecek?
Gidelim gidelim artık. Ama şu an e, bana saldırı yapıyorsun, olmaz. Dila. Ne oldu? Onu çok mu sevdin?
Evet.
Eve götürelim mi alıp?
Evet.
Verirler mi? Vermezler.
Verirler. Anne.
Tamam.